Eklem sıkıntılarınızdan, romatizmal ağrılarınızdan kurtulacaksınız. Eklem ağrılarına iyi geliyor. Kas ve iskelet yapısının onarılmasını sağlıyor. Bağışıklığı güçlendiriyor. Bağırsakların düzenli çalışmasını sağlıyor. İskelet yapısının gelişmesinde ve eklem ağrılarının giderilmesinde etkin rol oynuyor. Ben orta yağlı bir süt kullanacağım. Siz isterseniz yağsız ya da daha yağlı bir süt de tercih edebilirsiniz tabii ki. Şöyle yüz elli mililitre sütümüzü aldık. Yarısı bize yetecek ve sütümüzün üzerine ekliyoruz. Keten tohumu bir tatlı kaşığı üzerine ilave ediyoruz. Karıştırıyorum. Üzerini lütfen kapatın ve buzdolabında en az dört, en fazla on saat bekletin. Koyu bir ayran kıvamında yirmi bir gün boyunca içiyoruz. Mayhoş bir ayran tadında.